Hazreti Peygamber'in kerimesi Zeynep'in vefatı. Bu sırada Hazreti Peygamber'e çok hüzün veren bir ölüm vuku bulmuştur. Hazreti Peygamber hayatta olan iki kerimesinden birini daha kaybetti. Zeynep'i de toprağa verdi. Ümmü Gülsüm ve Rukiye bundan önce Hakk'ın rahmetine kavuşmuşlardı. Zeynep'in hayatı facialarla doluydu. Mekke'den herkes hicret ederken o da eşinin izniyle Medine'ye babasının yanına gitmek üzere Mekke'den çıktı. Müşrikler hicrete mani olduklarından Huveyris ve Hebbar ismindeki iki müşrik zavallı kadına hücum etmişler, mızrakla vurunca onu devesinden düşürmüşlerdi. Zeynep o zaman hamileydi. Korkudan hem çocuk düşürmüş hem de sakatlanmış ve hastalanmıştı. Yaşadığı müddetçe bu facianın izlerinden kurtulamamış, ömrü rahatsızlıklarla geçmişti. Eşi müşrikti. Harpte Müslümanlara esir düştü. Zeynep eşini kurtarmak için elinde avucunda başka bir şey bulunmadığından boynundan gerdanlığını çıkartarak kurtuluş akçesi olarak Medine'ye gönderdi. Hazreti Peygamber bu gerdanlığı görünce tanıdı. Bu Hatice tarafından düğünde kızına hediye olarak takılmıştı. Bir ana yadigarının tellal malı gibi elden ele dolaşması Hatice'nin hatırasına çok hürmetkar olan babaya hüzün verdi ve onu kızına iade etti. Zeynep sonraları Medine'ye geldi. Eşi de Müslüman olunca onunla beraber yaşamaya başladı. Fakat hastalığı bir türlü geçmedi. Onun elem ve derdi her hassas baba gibi peygambere de acı veriyor, kalbini sızlatıyordu. O zaten her dert ve elem sahibinin elemine katılır, acılarını paylaşırdı. Bütün insanlığı kucaklayan bir şefkate sahipti. Medine'nin en kenar mahallelerinde bile olsa hastaları dolaşır, onların hal ve hatırını sorar, yoksullara elini uzatır, dertlerini dinler, elemli kalplere teselli verirdi.